Multido Food'da herkesin en sevdiği yüz katman challenge'ın zamanı. Arkanıza yaslanın, eğlenceli olacak. Kaşık büyük, dondurma küçük. Acayip. Ama bende her şey mükemmel. Kaşığım açıkça küçük.
What?
Sonra sevineceksin Ted. Şimdi zamanımız yok. Bir problem var. Kaşığım bu kavanoza sığmıyor. Afiyet olsun. Neyse, eğer kaşık sığmazsa ellerimle yiyeceğim. Asıl önemli olan leziz olması. Iy, bu ne tavırlar. Ama dondurma yedim. Gerçi çok azdı. Öyleyse benim sıram. Ne kadar şanslıyım. Kaşığım bu kovaya tam da uyuyor. Iy, yine de kirlendin. İşte bu. Herkese teşekkürler, lezzetliydi. Sonunda benim sıram geldi.
Mm.
Evet, böyle bir kaşıkla yüz yıl yiyeceğim. Ben istiyorum uyumak. Uyumak istiyorum. Oo, bitti. Sanırım dondu. Görünüşe göre dondu. Çok küçük bir göz ya.
Oh no!
Ama bende onlardan çok var. Bir sürü resmen. Bende daha fazlası var. Beni kıskanın. Vay canına, süper. Ve sadece Kate yine şanssız. Sensiz de biliyorum. Ha? İyi misin? Hayattayım. Tabii ya. Güzel gözü bile yedim. Keşke biraz daha olsaydı. Zak, şimdi sen. Harika. Ben de tüm gözlerimi bir kere de yemek istiyorum. Şimdi ellerim gözlü. Korkunç. Hadi ama neden bu kadar korktunuz? Gözler çok leziz. Doydum. Bu harikaydı. Şimdi Jill'in sırası. Sonunda. Acaba ben gözlerimi nasıl yiyebilirim? Tabii ya, buldum. Neden çantaya ihtiyacım var? Şimdi göreceksin. Sadece çantam havalı manikür yapmayabiliyor. Tüm bu gözler yemek için ona ihtiyacım var. Dikkatli ol. Bu bir göz saldırısı. Bağırmayın. Sadece gözlerimi tırnaklara koyuyorum.
Awesome!
Haklıydınız. İnanılmaz derecede güzeller. Süper. Bir tane mentos şekeri bana kesin yetmeyecek. Ama benim için her şey yeterli. Bakın ne kadar şanslıyım. İşte böyle şanslı olan benim. Bir şişe kolam var. Oh hayır, kötü olacak. Bende daha az, o yüzden ben başlıyorum. Bir patlama olacak.
Evet, bir patlama oldu. Yaşasın, en sevdiğim kola içip Mentos yiyebilirim. Süper. Şimdi bir sürü enerji var. Bence sıra sende. Kola patlayacak diye korkuyorum. Hadi şimdi. Çeşme. Her tarafım kola içinde. Ne kadar korkunç. Evet, pek iyi görünmüyorsun. Beni hangi etkin beklediğini öğrenmeliyim. Bir sürü kolam var. Mentos da var. Tamam, hadi bakalım. Ne kadar havalı. Yaşasın. Bana da geldi. Böyle bir etki olacağını bilmiyordum. Hepimiz ıslandık. Ben hiç misket limonu sevmiyorum. Onlar ekşi. Neden bu kadar fazla? Sen de iyi ya. İşte bende gerçekten bir sürü. Sanırım ilk ben olacağım. Ama sonra yemek zorunda kalmayacağım. Daha doğrusu içmek. Belki de daha kolay olur. Ve o kadar da ekşi olmaz. Hayır. Yine de ekşi. Ay. İğrenç. Tamam, bitirdim. Artık istemiyorum. Şimdi sen Zak. Ben de acı çekmek istemiyorum. Bu yüzden bir mutfak robotuna ihtiyacım var. Bence misket limonlu kokteyli daha iyi olur. Ve o kadar da ekşi olmayacak. İlginç. Kapak nerede?
Okay.
Tamam, böyle de iyi. Hey, sen ne yapıyorsun? Her şey doğrudan üzerime uçuyor. Tamam, işim bitti. Bağırmayın. Deneme zamanı. Ey. Ne ekşi bir şey. Ağzınızda bile tutmayacağınız bir şey. Nasıl, sevdin mi? Doydun mu? Lezzetli mi? Gülmeyi bırakın. Kate, hala bir sürü misket limonum var. Bilmiyorum. Çok korkuyorum. Muhtemelen sizin gibi yapacağım. Ve tüm limonları içeceğim. Birini bile ısırmaya gücüm yok. Ama meyve suyu içmek daha kolay. Bayağı çok.
Oh no!
Evet. Sanırım biraz abarttım. Bunu içebilmeyeceğim galiba. İzlemek bile iğrenç. Evet ya. Ya ben? Bir kabus resmen. Tutun beni, sanırım düşüyorum.
Lezzetli meyve suyu o zaman. Hey, neden sadece bir tane şeker var? Bende biraz daha fazlası. Tabağım boş resmen. Bu haksızlık. Bayağı şanslısın. Önce ben yerim. Şekerim çok lezzetli. Bilin istedim. Ama kesinlikle bir taneyle doyamam. Belki biraz alabilirim. Hayır, bunlar benim. Onlara kendim bakarım. Birkaç sihirli hareket ve tüm şekerler ağzımda. Nasıl ama? Harika.
Mm-hmm.
Bu benim için mi? Ama neden?
Huh?
Aç şunu, o zaman öğreneceksin. Garip, yağmur yok ama. Bunu duyuyor musunuz? Bu gök gürültüsü. Sanırım yağmur yağıyor. Şemsiyeyle ne kadar şanslıyım. Süper.
Yeah.
Her yerde Skittles var. Evet, bunu sensiz de biliyoruz. Söylediğiniz için teşekkürler. Asla fark edemezdim. Hadi ama şekerlerinizi alın. Tamam ya, seve seve. Oh hayır, bunu yapma. Biber ve süt.
No!
Korkunç, şimdiden korkuyorum. Bunu yemeyeceğim.
No!
Sakin olun. Belki de o kadar kötü değil. Önce ben deneyeceğim. Ve size nasıl olduğunu söyleyeceğim. Korkuyorum ama mecburum.
Oh no!
Ay, ay çok acı. Acilen süt lazım. Vay canına, bu çok daha iyi. Sanırım şimdi ben. Oha, ne kadar biber var. Bir tanesini unutmuşsun. Teşekkürler. Çok yardım ettin. Ben güçlüyüm, başarabilirim.
No!
Hayır. Sütüm nerede? Süt beni kurtardı. Artık benim olduğum anlamına geliyor mu? Otursana. Hepsini yemek gerekecek. Ne kadar kötüsünüz hepiniz.
Daha fazla dayanamıyorum. Sarsıntı. Biberler düşüyor. Canınızı kurtarın. Süt. Acil. Yeter ya. Onlara bir daha asla dokunmayacağım. Zavallı Zak. Evet. Telefonda konuşmayı çok seviyorum ama sanırım bitirmenin zamanı geldi. Bu sizin ödülünüz. iPhone mu? Olamaz. Yanımda bir elma getirdim. Eminim ki şimdi buna ihtiyacım olacak. E, logo zaten var. Telefonu çizmem gerekiyor sadece. Acele etmeliyim. Bella beni geride bırakıyor. Aptal kalemler. Sürekli kırılıyorlar. Mary de hiç iyi olmadı. Benim çizmem de güzel olmadı ama. Buldum. Acil yardıma ihtiyacım var. Alo? Gel buraya. Kimi arıyor? Şimdi öğreneceksiniz. Zak, böyle bir iPhone çiz.
Okay.
Tamamdır.
What?
Bu bir harika. Sen en iyi sanatçısın. Resimlerinize bakma zamanı geldi.
What?
Hazırız.
Could you please?
Bella, beni izliyorsun. Mary, sen de aynı.
No.
Wendy, bugün gördüğüm en güzel şey bu. Bu iPhone haklı olarak senin. Ne kadar güzel. Üzgünüm ama bu bana ait. Bu da kim? Artık önemli değil. Pop It çok rahatlatıcı. Ben de onunla oynamak istiyorum. O benim. Sizin için makyaj malzemeleri var. E bu da fena değil. O zaman başlayın. Aynı anda birkaç renge ihtiyacım var. Hadi bakalım. Şimdi gerçek bir renk senfonisi yapacağım. Mary'e yetişmek için biraz zorlamam gerekecek. Sadece saçlarım sürekli rahatsız ediyor. Onları örmemiz gerekecek. Dikkatini dağıtma Bella.
What?
Senden birkaç fırça almam gerekiyor. Neyle çizeceğim peki? Beni durduramazsın Mary. Fırçadan daha iyi şeyler var.
Hmm.
Harika çıkıyor.
Cool!
Ben boyaları nasıl değiştireceğimi biliyorum. Göz farı harika bir alternatif. Bence bu aptalca bir fikir. Wendy, tüm makyajı sildin.
What? Oh no!
Ne korkunç. E şimdi ne yapmalıyım? Çiziminizi gösterin. Zaman doldu. Sadece bana bakmayın. Nasıl istersen. Hem de pek iyi olmadı. Mary'nin resmi de olmadı hiç. İşte Bella mükemmel. Tebrikler. Aferin. Makyaj senin. Bu hiç adil değil. Kabul et Mary. Burada sadece ben güzel olacağım. Bence daha çok palyaçoya benziyorsun. Selam dünyalılar. Size uzaydan geldim ve kocaman bir uzay şekeri getirdim. O çok güzel. O zaman onun için savaşın. Hazırım. Sanırım sıradan bir fırça burada işe yaramayacak. Teleskopa ihtiyacım var. Yıldızlı gökyüzü harika görünüyor. Bu da ne? Mary, beni korkuttun. Özür dilerim. Teleskop olmadan çizmem gerekecek. Gördüğümü çizmeliyim. Önemli olan yıldızları unutmamak. Çizmin daha çok kara deliğe benziyor. Harikaları nasıl yaratacağını size göstereceğim. Önce mükemmel bir daire çizeceğim.
Hmm.
Bunlar cips ya. Onlardan birkaç tane yemeyi çok isterim. Yakala Wendy.
What?
Güle güle.
Come on!
Al, sadece beni ısırma.
O çok komik. Yemek için her şeyi yapmaya hazır. Bitiriyoruz.
What?
Bu saçmalık da ne Wendy?
No.
Mary'nin çiziminden de hoşlanmadım.
Cool!
Bella, başaracağını biliyordum. Lollipop'un hayalini kurdum. Benim de denemek için bir şansım var. Ödülümüz nerede? O zaten burada. Sakız makinesi. Süper. Seveceğinizi biliyordum. Çizin. Suzy, bak orada bir kuş var. İnandı. Sadece onun renkli kalemlerine ihtiyacım var. Oo, beni kandırdın Zak. Neyse, çizimime nasıl boya ekleyeceğimi biliyorum. Dikkatli ol. Vay canına, kurnaz hareket. Beni bunu yapmaya sen ittin.
Hmm.
Rakipleri ortadan kaldırmanın zamanı geldi. Sabunlu kağıda Zak'ın bir şey çizmesi zor olacak. İşe konsantre olmanın zamanı geldi. Ama neden tek bir kalem çizmiyor?
Oh.
Olmuyor. Hepsini bir karede deneyeceğim. Bu bir başarısızlık. Durun.
Hmm.
Bende hiçbir şey yok. Emma'nın işi hiç iyi değil. Zak, beni çok şaşırtıyorsun. Suzy, bu harika. Teşekkür ederim. Bu makine senin. Ama bozuk param yok. Pekala, sakızı ellerimle almaya çalışacağım. Ups, sanırım biraz abartmışım. Yeni ayakkabılar. Herkes böyle şeyleri hayal eder. Onları memnuniyetle kendim deneyeceğim. Hmm. Süper. Yeterince alkış, çalışma zamanı.
Hmm.
Harika bir fikrim var. Spor ayakkabımı kağıda aktaracağım. Bu koku da ne? Acilen gaz maskesine ihtiyacım var.
Aha.
Böyle çok daha iyi. Yeterince hava yok. Oksijen kesinlikle zarar vermez. İşe yaramadı. Sanırım biraz dinleneceğim. Hazırız. Çok tatlısın Suzy. Zak, üzgünüm, bu gereken değil. Emma nerede? Neyse, kazanan zaten ortada. Suzy. Bu ayakkabılar artık senin. Onları giymenin zamanı geldi. Yine bu koku. Ama beni rahatsız etmiyor. Eminim bu parlak kıyafeti seveceksiniz. Vay canına, o muhteşem bir şey. Çizin ve deneyebilirsiniz. Denemeyeceğim bile. Yine de hiç şansın yok.
Ah. Ah.
Bu elbise tam benim için. Bahse girerim, harika resmim bunu kanıtlamaya yardımcı olacak.
Um.
Ne kadar güzel. Geriye kalan tek şey fazla olanları ortadan kaldırmak. Parıltıların yüzünden hapşırmak istiyorum Emma. Oh hayır. Çizim tamamen kendi kendine oldu. Zaman. Suzy, bu turu kaybettin, üzgünüm.
Ah.
Zak, görünüyor ki çalıştın.
Oh.
Ve Emma bu işi bitiremedi. Zak, tebrikler.
What?
Zak mı? Olamaz. Ama ben istemedim. Dene, buna bayılacaksın.
Whoa!
Bu utanç verici. Bana bakmayın. Utanma, harika görünüyorsun. Gördüğünüz gibi ödüller her zaman hoş karşılanmıyor. Ama komik anlar öyle değil.